Evet sayın seyirciler, Nebiyan Fest'te gerçekten etkinliklere doyum olmuyor. Şu anda da fasulye tadım yarışması yapılıyor. Biliyorsunuz Nebiyan'ın fasulyesi meşhurdur. Şu anda da usta aşçılarımız burada tadımlarını gerçekleştiriyorlar. Bakın onları kameraman arkadaşımız yakından göstersin. Bütün tadımlar yapılıyor. Toplamda 25 yarışmacımız var. Bütün tadımlar tamamlandıktan sonra dereceye giren katılımcılar ilan edilecek ve burada görüyorsunuz kupaları da hazır şu anda bekletiliyor. Yarışma sonuçlanır sonuçlanmaz da kupaları takdim edilecek. Önce katılmış mıydınız peki yarışmaya?
Evet, ilk festival olduğunda katıldım.
Katıldınız.
Evet.
Şimdi tekrar katıldınız. İddialısınız sanırım o zaman.
Biraz.
Biraz iddialısınız. Peki neye dikkat etmek gerekiyor bu fasulyeyi pişirirken? Neye önem verdiniz? Sizinkinde diğerlerinde olmayan ne var mesela?
Ya bir şeye hiçbir şeye önem vermedim. Yani normal yaptım yani.
Bildiğiniz her daim, değil mi?
Bildiğimiz her zamanki yaptığım gibi yaptım yani.
Bütün annelerimizden öğrendiğimiz gibi değil mi? Yapıyoruz galiba.
Evet.
Ne kadar güzel. Umarım o zaman başarılı olursunuz. Şimdi sonuçları biliyorum merakla bekliyorsunuz değil mi?
İnşallah.
Evet. Burada başka katılımcılarımız.
Bunlar var.
Evet. İkisi. Burası. Merhabalar. Yarışmaya sizler de mi katıldınız? Nebiyan fasulyeleriyle katıldınız. Peki sizin fasulyeniz diğerlerinden neden öne çıksın? Neden birinci olsun? Ne düşünürsünüz bu konuda?
Vallahi neden olsun? Tat bakımından. Başka ne sayayım ben size yani?
Doğal.
Mesela neyi farklı yaptığınızı düşünüyorsunuz diğer yarışmacılardan? Şimdi herkesin Nebiyan fasulyesi.
Her şey organik bir kere yani.
Değil mi?
Evet.
Bütün salçasından her şeyine kadar organik.
Suyuna kadar.
Suyuna kadar.
<laughs> Evet.
<laughs> Öyle mi?
Suyunu, zaten suyu, tereyağı bunlar.
Tabii bir fasulyeye giren su da önemli.
Evet tabii. Suyu, tereyağı.
Değil mi?
Hepsi önemli, salçası falan.
Normal tencere usulü mü pişirdiniz, güveçte falan mı?
Tencere usulü pişirdik. Hani güveç olarak yapanlar da var.
Hı hı.
Biz tencere olarak.
Güveniyorsunuz kendinize.
Hepimiz yani herkes kendine <laughs> güveniyor.
Daha önce katılmış mıydınız peki yarışmaya?
Ben katıldım daha önce.
Katıldınız.
Evet.
Derece var mı peki?
Yok.
<laughs> Bu sene olur inşallah.
<laughs>
Niye olmasın, değil mi?
Biz de bekliyoruz, inşallah olur.
<laughs> O zaman size başarılar diliyoruz. Görüşmek üzere. Şu an sizinkinin tadımı yapıldı mı peki? Takip ettiniz mi? Yüz ifadelerine baktınız mı aşçılarımızın?
Baktık da işte. Pek hiç.
<laughs> Anlayamadınız mı?
Olumsuz mu?
Biz alıştık zaten.
İpucu vermiyorlar.
<laughs> Vermiyorlar mı?
<laughs>
<laughs> Peki biz de izlemeye devam ediyoruz o zaman. Bakalım sonuçta kim kazanmış olacak? Evet sayın seyirciler, görüntülerimizde biraz daha gelin tadımı izlemeye devam edelim. Çevrede şu anda meraklı bir kalabalık da var. Herkes tadım sonuçlarını bekliyor. Evet, 25 katılımcı var. Az önce de belirttiğimiz gibi. Bütün fasulyeler itinayla. Evet, yarışmacılar şu anda heyecanla sonuçları bekliyor. Puanlamalar yapılıyor jüri üyeleri tarafından. Tabii ki jüri üyeleri için de zorlu bir etap. Çünkü 25 tane fasulyenin tadına bakmak hiç de kolay olmasa gerek. Hepsini ayırt edip en iyisini seçmek, hem de hepsinin Nebiyan fasulyesi olduğunu bilerek en güzelini seçmek. Sanırım burada el lezzeti ön plana çıkacak. Jüri üyeleri tadımların ardından hemen notlarını alıyorlar. En iyi fasulye yemeğini seçmek için gayret gösteriyorlar. Şu anda meraklı bir bekleyiş var. Fasulye tadımında sona gelinmek üzere. Sayın seyirciler, şu anda yanımda Samsun Turizmciler Derneği Dernek Başkanı Dilek Genç var. Kendisinden az önceki gördüğünüz Nebiyan Fasulyesi tadım yarışması yapıldı. Onunla ilgili bilgi almak istiyoruz. Biraz da aslında genel turizmle ilgili de konuşabiliriz bölgenin.
Olur, olur. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu sene üçüncüsünü düzenliyoruz ve bu yarışmayla ilgili ilk bana 19 Mayıs Belediye'mizden ulaştıklarında dedim ki eğer kampta kalacaksam varım ve bütün organizasyonu da üstleniyorum. Şefleri de getirebilirim ve burada olmaktan çok mutluyuz. Önemli olan yöresel değerlerimize değer katabilmek burada tabii ki. Fasulyeyi biz ulusalda tanıtabilecek miyiz? Ulusal zincirlerimize sokabilecek miyiz? Mutfaklarımızda bununla ilgili daha fazla yer açabilecek miyiz?
Daha daha önemlisi de burada bizim fasulye dikim alanlarımız artacak mı? Hani ilk başından beri baktığımız nokta burası. Ve biz bunu yapabildik. Şu an Nebiyan'da fasulye dikim alanları arttı. Tam metraj olarak ben şu an bir dönüm söyleyemeyeceğim ama belediye başkanımızın bize söylediği bu yönlü. Gastronomi turizmi ve Karadeniz olarak bakmak lazım aslında burada. Biz buraya bu sene ilk defa bir tur firması da tur getirdi biliyorsunuz. Dolayısıyla bunu ne kadar yaygınlaştırabilirsek, burayı daha aktif hale getirebilirsek, tabii bunu yaparken Nebiyan'a zarar vererek değil, çöpümüzü, temizliğimizi, doğal güzelliğimizi en ufacık bir zarar vermeden daha iyi noktalara getirebilmek, turizme kazandırabilmek. Bu kadar sıcakların olduğu bir zamanda böyle serin bir yerde hırkayla ve gece yorganlarla yattık. Dolayısıyla Karadeniz her geçen gün değerine değer katıyor. Yani
Evet, sayın seyirciler, Dilek Hanım'ın da dediği gibi sabahtan beri bizlerin de vurguladığı gibi eğer doğamızı korursak, ona güzel davranırsak, onun bize vermeyeceği hiçbir nimet yok. Topraklarımız çok değerli. Bizim gastronomi alanında da Karadeniz'imiz çok değerli. O yüzden bu güzel değerleri her daim koruyarak, bu güzel festivallerle daha fazla duyurarak, bu güzel yarışmalarla da tek tek ürünlerin ön plana çıkarılmasını sağlayarak katkı sağlamalıyız ülkemize, yurdumuza, Samsun'umuza, Alaçam'ımıza, 19 Mayıs'ımıza, Bafra'mıza, her yerimize bu değerleri sağlamalıyız.
üçüncüsünü düzenlediğimiz Nebiyan yemek yarışmamız, fasulye yarışmamızdaki sonuçlarımız belli oldu. Buna göre başkanım bir gaf yapmadan burayı bağlamak istiyoruz. Birincimiz
İsterseniz 3'ten başlayalım Dilek Hanım.
üçten başlayalım değil mi? Tamam peki. Beynur Gülal.
Tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz. Hemen puanını da
Nerede?
Kimdi? Beynur Hanım, Beynur.
Beynur Gülal.
Beynur Hanım.
Gülal.
Geldi. Buyurun böyle alalım. Bu tarafa gelin. Şuraya doğru.
Tebrik ediyoruz.
Beynur Hanım'ın puanı toplam 520 puan aldı.
Öyle mi?
Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Tebrik ederiz.
O zaman verelim şeyine, ödülünü de.
Hemen önünüzdeki.
Evet. Üçüncülük ödülümüz.
Evet. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ettim. Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Nerede Mahmut Bey? Burada. Buyurun.
Teşekkür ettim. Allah razı olsun.
Tebrik ederiz. Başarılarınız devamını diliyoruz.
Evet. İkinci
Beynur Hanım dursun da.
Evet, fotoğraf çekiminde ikinciyi açıklıyoruz.
Evet.
Heyecan dorukta. Hava Deniz.
Hava 530 puan aldı toplam.
530 puan, evet. Ve birinciyi açıklıyoruz.
Fotoğraf çıkalım.
Hava Hanım hemen geliyor. Birinci de geliyor.
Hava Hanım'a da Hava Hanım'a verin.
Evet.
İbrahim Bey buyurun.
Evet.
Anam benim kıyafetim şu.
Olsun. Burası Doğa Festivali ya.
Evet.
Evet. Tebrik ediyoruz. Valla 2 numaraya ben 100 puan verdim ha. Ama ortalamada nasip olmadı. Buyurun, tebrik ederim. Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Neredeyiz? Yol verelim. Buradayız. Bir şuraya bakalım. Ha.
Evet. Sen mi?
Peki, tebrik ederim. Şuraya azıcık bekleyin, buyurun.
Ethem Bey hemen şöyle de, evet. Şöyle. Evet.
Buyurun.
Evet, birincimiz Remziye Deniz.
580 puan.
Evet, 580 puanla Remziye Hanım birinci oldu.
Efendim.
Hayırlı uğurlu olsun. Buyurun. Evet.
Kaymakam Bey.
Neredesin? Tamam, ben şeydeyiz. Yemek yarışması.
Erkan Bey bu taraf.
Şöyle geçelim abi. Şöyle, evet. Şöyle.
10 numara birinci.
Fevziye Hanım tebrik ediyoruz. Buyurun. Bu dur bakayım. Kaç kişi var? Toplamı 24 kişi.
Toplam 24.
21 tane. Niye onları saymadınız mı?
Evet, ödül alanlar bir gelsinler.
Hep beraber bir fotoğraf alalım. Şeflerim.
Sayın seyirciler, şu anda fasulye yemek yarışmasının birincisi ve ikincisi var yanımda. Boynuz kulağa geçmiş burada. Bu yanımda şu anda gelin kaynana var. Gelin kaynanayı geçmiş durumda şu anda, öyle mi? Ama kim öğretti bunu? Anlatır mısınız siz?
Biraz kendinden. Ne bileyim nasıl olsun, demek ki beceriymiş.
Beceriyormuş.
Öyle.
<laughs> Üzüldünüz mü sizi geçtiğine?
Hayır, hayır. Çok da mutlu oldum.
Gururlandınız mı?
Evet ki ne demek. Niye üzüleyim?
Değil mi? Hangi köydensiniz? Kendinizi de anlatın, tanıtın.
Yeşilyurt köyündenim.
Yeşilyurt köyü.
Yeşilyurt köyünün ikinci azanan hanımıyım ben.
Ne kadar gelininiz.
Bu da gelinim. Öyle.
Evet, siz neler söylersiniz? Kaç yıldır fasulye yapıyordunuz?
Ne söyleyeyim?
Sizin farkınız neydi?
Çocukluğumuzdan beri bu işin üstündeyiz biz. Fasulye yapma üstüne yani.
Peki, merak ettiğim bir sır var.
Evet.
Aynı fasulye miydi?
Evet.
Evet.
Aynı fasulyeydi.
Evet. Aynı bahçeden toplanmış, <laughs> aynı bahçe, <laughs> aynı bahçe.
O zaman aynı <laughs> bahçeden. O zaman sayın seyirciler burada bir el lezzeti devreye girmiş. Ama orada da söylediler hemen hemen böyle kıl payı değişmiş. Demek ki lezzetleriniz de yakın gerçekten birbirine. Ne kadar güzel.
Doğru.
Bu tabii ki kaç tane jüri vardı orada. Hep beraber veriliyor bu karar. Ama gerçekten demek ki fasulyeniz ayrı lezzetli, eliniz ayrı lezzetliymiş
Evet.
Demek ki öyleymiş.
ki böyle bir sonuç elde etmişsiniz. Gerçekten tebrik ediyoruz. Daha önce katılmış mıydınız peki?
Sağ olun, sağ olun. Katıldım ben.
Katıldınız.
Evet.
O da ikinci sefer, gelinim de iki sefer karıştı, ben de.
Hı hı.
Ne güzel. Daha önce peki derece almış mıydınız?
Yok.
Yok.
Bu sefer şans sizden yana oldu.
Öyle olmuş. <laughs>
Ha, biraz daha artırıyoruz da emeğimizi yapmaya çalışıyoruz.
Tabii.
Oldu.
Peki neyi farklı yaptığınızı düşünüyorsunuz? Nasıl yaptınız? Bir fasulye tarifi verir misiniz buradan izleyicilerimiz için?
Fasulye tarifi nasıl vereyim?
Nasıl yapıyorsunuz?
Ben şöyle yapıyorum. Yaptığımı anlatayım. Sıvı yağ, soğanımı güzel kavuruyorum tabii ki de tereyağla beraber. Ona un koyarak unu da kavurdum. Öyle salça koydum. Salçayı da kavurdukça fasulyeyi kattım öyle. O kıvamını buluyor zaten.
Öyle ağır ağır pişti.
Tabii tabii. Suyunu koyuyorsun, ağır ağır pişiriyor.
Değil mi? Maşallah. Vallahi ellerinize kollarınıza sağlık. Evet sayın seyirciler, burada birincimizden de bir tarif almış olduk. Gelin Nebiyan Festivalimizde diğer etkinliklerimizde sizlerle olmaya devam edelim biz. Bizi izlemeye sizler de devam edin.